Merhaba Birdland. Bugün ne videosu çekeceğiz? Bilmiyor musun? <laughs> Çebelim şeni. Çebelim şeni. Miyav. Hadi Hilal'e soralım, bugün ne videosu çekeceğiz acaba?
Hilal neredesin?
Buradayım.
Ne videosu çekeceğiz bugün?
Örgü oyuncakları muayene etmece.
Örgü oyuncakları muayene etmece. Çok heyecanlı. Önce kimin muayene edeceksin?
Hilal tavşanı.
Hilal tavşanı. Tamam. Aa, o elindeki de ne?
Yeni fotoğraf makinesi.
Aa, inanmıyorum. Kim aldı onu sana?
Annem ve babam İstanbul'dan aldılar.
Aa.
Bakın arkadaşlar. Dur, buradan basınca açılıyor. Buna basınca gidiyor. Buna basınca bu tarafa gidiyor. Bakın fotoğraf çekimi var. Oyun bile var.
Harikaymış. Aa, yılan oyunu. Harika.
Böyle bir oyun.
Evet, harikaymış. Bir gün hususi olarak seni oyun oynarken çekeyim. Nasıl fikir?
Olur.
Öyle bir video yapalım yılan oyunu oynarken. Harika bir olur bence. Aa, örgü oyuncaklara bak sen. Merhaba örgü oyuncaklar. Bugün hangi oyuncakları videoya çekeceğiz?
Örgü oyuncakları.
Örgü oyuncakları. Örgü oyuncakların isimleri var mı?
Evet. Ay Savaşçısı. Harmony, Hilal, Elif, Korbiş, Tavşik, Luda, Tavşik. Neden bunu burada Tavşik söyleyeyim mi? Ablamla ben kardeşiz ya, o yüzden. O kadar.
Öyle mi? Tamam, önce kim muayene olacak?
Tavşik abla.
Tamam. Tavşik abla. Nesi varmış Tavşik ablanın?
Karnı çok ağrıyormuş.
Aa, fotoğraf makinesi yoksa röntgen cihazı mı olacak? Harika fikir.
Bakalım ne varmış. Karnında bir mouse var.
Çok komik.
<laughs> Şaka şaka. Ona bir tane iğne yapalım geçer. İyi. Tamam. Şimdi gidebilirsin. Başka bir yere arıyor mu? Hayır. Gidebilirsin şimdi.
Bizi tercih ettiğin için
<laughs>
bizi tercih ettiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
<laughs> Hadi bakalım.
Şimdi de Tarşık kardeşi Hilal. Senin neyin var? Benim ayağım çok ağrıyor. Aynı senin gibi.
Hmm.
Gel.
Ah! Ah! Niye vuruyorsun ayağıma?
Çünkü seni muayene ediyorum. Birazcık hile yapalım. Neresinde yapmamı istersin? Hala.
Ayağının arkasına yapılır.
Bir. Hop. Ben bu ıslak mendili sadece bu ıslak mendili bebeklerime kullanacağım. Gel bakalım. Yarın görüşürüz. Yarın ayağına bakacağım. Tamam. Sıradaki hasta.
Harmony merhaba.
Neyin var senin?
Harmony, eteğin nerede senin?
Hilal çıkartma.
Hilal. Yapma öyle şeyler alacağım.
Tamam.
Harmony niye totosu açıkta kalıyor? Eteksiz eteksiz terbiyesiz terbiyesiz dolaşıyor kız.
Hadi devam edelim.
Nesi varmış onun?
Neyin var? Benim kafamın şurası çok ağrıyor. Gel bakalım röntgen çekelim. Uy. Bakalım. Kafamda birazcık mikrop var. Bunun için ne yapmalıyız? Nerede benim şeyim? Nerede ya? Aa, burada. Unutmuşum. Koymayı. Hop. Kafadaki şeyleri aldı şeyi. Şimdi bunları çöpe de koyalım. Çöpler şeyde olur değil mi? Ama mikroplar çöplerde olur.
Evet.
Pisliklerde olur. Bunu temizleyelim. Ki pislik kalmasın. Tamamdır. Nerede burayı? Hop. Bunu da temizleyelim. Sıradaki müşteriye mikrop kaçmasın ki. Bay bay doktor hanım.
Hoşça kal Harmony. Bizi tercih ettiğin için teşekkür ederiz. Şimdi sıra kimde?
Ay savaşçısında.
Merhaba Ay Savaşçısı.
Merhaba.
Ne oldu, neyin var?
Benim güçlerim gitti.
Olamaz. Bunun için bir çözümünüz var mı Doktor Hilal?
Var.
Nane limon. <laughs>
Gel sana birazcık ilaç verelim. İlaçlar nerede olsun? Burada olsun. Gel sana birazcık ilaç verelim. Limon ve naneyi tercih ederim. Ye bakalım. Dene şimdi gücünü. Beni dondurmaya dene.
Donabildi evet. İşe yarıyor. Nasıl düzeleceksin şimdi? Hı?
Onu oynat. O da şöyle der.
Hadi düzelt, düzelt Hilal'i. Ayın kutsal gücü. Hilal'i oynat.
Ne yaptın seni gidi yaramaz. Neyse artık güçleri geri geldi. Bizi tercih ettiğin için teşekkür ederiz. Rica ederiz. Sıradaki hasta.
O da kim?
Bu Hilal.
Hilal mi? Merhaba Hilal.
Benim adımla aynı. Neyse. Ay.
Tavşan Hilal.
<laughs> Neyin var? Çok kötü hissediyorum kendimi. Kulaklarım çok ağrıyor, çok kaşınıyor. Bunun için bir yönteminiz var mı? Tabii ki de var. Şimdi böyle yat. Dur, nerede yatma şeyi? Hop. Şimdi burada yat. Gel bakalım. Kulağındaki mikropları temizleyelim. Şimdi birazcık iğne yapmamız gerekiyor. Pist. Şimdi içindekileri dökelim. Bayağı bir bakteri çıktı. Buraya da iğne yapalım. Biz burada daha çok çıktı. Hemen temizleyelim.
Bol bol havuç yemelisin. Havucu azalttın mı?
Evet.
Tavşan.
Evet, azalttım birazcık. Gerçi tavşanlar havucu çok sever. Ama ben sanırım sevmiyorum. Bilmiyorum.
Biraz ihmal etmişsin havuç yeri.
Sana bir tane ilaç vereceğim. Bunu iç bakalım.
Lıkır lıkır lıkır.
Aynı benim gibi ehliyorsun. Bay bay.
Hoşça kal.
Bizi tercih ettiğin için teşekkür ederim.
Umarım kısa vakitte iyileşirsin. O da kim?
Bu Elif.
Elif Tavşan. Merhaba Tavşan Elif.
Benim boğazım çok ağrıyor.
Olamaz. Çok üzüldüm.
Ne yapabilirsiniz benim için?
Ne yapabilirsin Doktor Hilal?
İlk önce boğazındaki şeylere bakalım. Dur. Ya bu çıkıyordu.
Tamamen çıkartma, boğazına bakacaksın.
Şöyle yapacağım. Tamam. Şurayı da halledeyim. Tamam. Şimdi içeri sılalım.
Dıdıdıt dıdıdıt. Pille mi çalışıyor? Şarjla mı?
Yok. Hem şarjlı. Bakalım neyi varmış. Nerede boğazı? Ha. Boğazında bakteriler varmış. Bakalım. Evet, harbiden de bakteriler var.
Öksürme, öksürme. Ağzını kapat ve öksür. Tavşancık.
Tamam, bir dahakine ağzımı kapatıp öksürürüm. Yat bakalım.
Kötü davranma hastaya.
Tamam.
Hasta o sonuçta.
Şimdi o haplar nerede? Acaba ne versem? Birazcık nane vereyim.
Aa, evet, boğaz ağrısı için.
Domates. Bunu kürüp. Dur bir tane naneli limon yapalım. Nerede benim şeyim? Burada. Çalkala çalkala çalkala. İç bakalım.
Lıkır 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 lıkır.
Naneleri de iç. <coughs> Bazıları silelim. Tamam. Umarım yarın yine gel. Dur bakalım. Senin şu şeyini kapatmayı unuttuk. Birazcık bekle. Birazcık zor kapatıyormuş kıyafetinin arkası. Tamam. Sıradaki müşteri.
Kimmiş?
Bırak. Bırak.
Bırak bırak kurbiş.
Evet.
Nasılsın?
Çok iyi değilim.
Neden?
Hiç sinek yemiyorum.
Olamaz.
Bu yüzden de hasta oldum.
Bataklıkta sinekler mi azaldı?
Evet, kurtların hepsi yedi.
Olamaz. Çok üzücü bir durum.
Bunun için ne yapabilirsiniz doktorlar?
Ha.
Hemşireyi çağırdım. Hala sensin hemşire.
Tamam. Bataklıkta fazladan sinek avlamıştım ben. Buyurunuz. Avladığım sinekler. Bunları 3 öğün ye, tamam mı?
Tamam. Bu ne de şimdi dur. Ayaklarım da tutuyor. Bırak. Bırak.
Görüşmek üzere bırak bırak kurbağa.
Bu ihtiyacımız var. Pip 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 piyav piyav.
Aa Luna, nasılsın?
Dur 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 bunu. Bu getirsin onu.
Ay savaşçısı Luna, nasılsınız?
Ben çok iyiyim ama kedim hastalandı.
Merhaba Luna, nasılsın?
Piyav.
Neyin var?
Piyav.
Oo, kıyamam Luna'ya.
Artık hiç mama yemiyor.
Mama yemiyor mu?
Evet.
Neyin var? Sindirim sisteminde bir sorun mu var?
Ya.
Neden yemiyorsun?
Miyav.
Luna konuşabiliyor biliyorsun ki.
Birazcık miyavlamak istemiş.
Evet.
Luna konuş.
Neyin var Luna?
Of. Karnım ağrıyor ve annem gittiği zaman hiç yemek yemiyorum.
O zaman sana sindirim kolaylaştırıcı bir ilaç yazalım. Yaz bakalım Doktor Hilal.
Yazalım hemen. Hop.
Eczaneden alsın o da.
Hop.
Ne güzel deftere yazıyorsun.
Dur bir dakika alacağım. Dur dur az bir. Yazayım. Nerede defterim? Ha. 5 A şıkkından bir tane yaş mama almanız gerekiyor. Yarın çocuğu, kedinizi kısırlaştırmaya getirmeniz gerekiyor. Ay Savaş, senin bir şeyin var mı? Yok, birazcık boğazım acıyor. O zaman sana da bir tane yazalım. C şıkkından sana birazcık hap yazalım. Tamam.
İstirahat etmeyi, bolca dinlenmeyi ve bolca su içmeyi unutmayın lütfen. Çok su içmelisiniz.
Sen de hep dışarı çıkma. Bak kedi senin yüzünden hiç yemek yemiyor. Doğru söylüyorsun doktor hanım. Hadi bay bay. Bitti. Bay bay arkadaşlar. Bugün videomuzun sonu bu. Bay bay.
Tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, sevgiler, sevgiler.
Bay bay.
Bol su içmeyi unutmayın.
Evet. Su içmezseniz
Hasta olursunuz.